Bu savaşta en ön cephede yerimizi aldık.
Onlar Cerrahpaşa'nın Kovid-19'a karşı fedakarca mücadele eden sağlık emekçileri.
İlk planda ne yaptık biz? Biz Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi olarak önce bir bilim kurulu oluşturduk. Arkasından cerrahi bloğumuzu komple boşalttık.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi ilk günden bu yana Kovid-19'la mücadelenin lokomotifi oldu. Vakaların ilk görüldüğü andan itibaren hastane personeli üzerine düşeni fazlasıyla yaptı.
250 hastanın yatacağı servisleri ayarladık. Ama 250 yataklık servis yetmeyince biz diğer bloklarda da yerlerimizi ayarladık. Şimdiye kadar yaklaşık bir 750 hastayı biz Covid servislerinde yatırdık, onları tedavi ettik ve iyileştirip evlerine yolladık.
Hastanenin kapasitesi yükseltildi. Vaka artış hızı hesaplanarak planlamalar yapıldı.
Yaklaşık bir 100 kadar hastayı da yoğun bakımlarımıza aldık. Fakat şimdiye kadar maalesef ki bir 47-48 kadar bir hastamızı gerek çoğunlukla yoğun bakımda olmak kaydıyla, gerek servislerde gerek yoğunda hastamızı maalesef ki kaybettik. Şu anda Covid servisimizde, yatan hasta servisimizde 140 civarında hastamız yatmakta.
Günlük olarak 350'yi aşkın hasta Kovid-19 şüphesiyle Cerrahpaşa'ya müracaat etti. Kapasiteyi artırmak için ameliyathaneler yoğun bakıma çevrildi. Hastane en kötü senaryoya hazır hale getirildi.
Cerrahpaşa Hastanesi'nde farklı bir binayı Covid hastalar için ayrı bir tarama için ayırdık. 21 odalı büyük bir monoblok ameliyathanemiz vardı. Biz ameliyathaneyi kapadık. Biz ameliyathaneyi yoğun bakıma çevirdik. Yoğun bakım yaptık. Yoğun bakım kapasitesini artırdık. Her bir odada 3 hasta yatacak düzeyde.
Kovid-19'la mücadelede elde edilen başarılar özellikle sağlık çalışanlarına motivasyon sağlıyor. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi Zekai Kutlubay bu mücadele sürecine liderlik ediyor.
Hasta sayısının artmasından çok endişeleniyorduk ama şöyle iyi bir şey oldu. Yaklaşık 12 gündür bizim hasta sayımız bir tık azaldı ve yatan hasta sayımız şu anda 150 civarında seyrediyor. 225'lerden 150'ye kadar düştük. Bu aslında bizim için sevindirici bir haber.
Kutlubay en çok merak edilen tıbbi ekipman tartışmalarına da yanıt veriyor.
Koruyucu ekipman açısından herhangi bir eksiğimiz yok şu anda. Yaklaşık bir 10 günlük malzememiz depolarımızda var.
Hastane yönetimi Kovid-19 vakalarıyla iç içe olan sağlık personeli için koruyucu bir çizelge oluşturdu. Bulaşıcılığı önlemek adına adımlar atıldı.
Hangi personelin hangi ekipmanı giymesi gerektiğine dair bir takım şeyler, kurallar oluşturdu. Yani yoğun bakımdaki personel evet eğer bir işlem yapacaksa N95 takar, maske takacak, gözlük takacak ya da siperlik takacak, üstüne tulum giyecek.
Süreç bütün sağlık emekçilerini psikolojik olarak etkilemeye devam ediyor. Başhekim Zekai Kutlubay'ı bu süreçte etkileyen olaysa
Babam memleketten gelmişti.
Kendisi bir tedavi için hastanemde yatıyordu. Hastanede yattığı zaman maalesef ki koronavirüsü kaptı. Onu bu sefer temiz servisten korona servisine naklettik ve yaklaşık bir 20 gün kadar korona serviste yattı. Evvelki günkü testinde negatif çıktı. Tamamen korona hastalığını yendi ve kendisini hastaneden taburcu ettik.
Cerrahpaşa'da tedavi edilenler yalnızca yaşlılardan oluşmuyor. Çocuk hastalar ve çocuk yoğun bakımları da mevcut.
35-36 kadar hastayı, çocuk hastayı hem korona yoğun bakımda hem de korona servislerinde, çocuk bölümünde korona servislerinde yatırdık ve onları tedavi ettik.
Ve yeni bir dünyaya ilişkin fikirler sağlık ordumuzun da gündeminde.
Sonuçta bir sosyal devlet olması lazım devletin. Bizim devletimiz en azından o yönde. Tüm toplumun her kesiminin genel sağlık sigortasında olması en büyük temennimiz ve bu vatandaşlarımızın da elbette ki en büyük güvencesi. Bu açıdan bu yönde bir sağlık sistemini oturtmamız ve geliştirmemiz en büyük hedefimiz olmalı.